Adana Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri liderliğini HS ve KAU'nun yaptığı yasadışı bahis şebekesini teknik ve fiziki takibe aldı. Polis HS'nin şebekenin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ayağını, KAU'nun ise Karadağ ayağını yönettiğini belirledi. 8 internet sitesi üzerinden ve 6 farklı ilde açtıkları 6 ofiste 450 milyon dolar hacminde para hareketliliği olan şebekeye yapılan teknik ve fiziki takibin ardından 24 Haziran'da Adana merkezli 30 ilde şafak vakti operasyon düzenlendi. 300 hedefin olduğu operasyonda 244 kişi yakalandı. Cumhuriyet tarihinin en büyük yasadışı bahis operasyonunda diğer illerden yakalanan şüpheliler Adana'ya getirildi.